YOZGAT'A zırhlı birlikler getirilsin mi?
Getirilsin.
Faydaları neler olabilir sizce?
Askeriyeye faydası olur. Zırhlı birlik askeriyenin.
Zırhlı birlikler YOZGAT'A getirilsin mi?
Zırhlı birlikler YOZGAT'A getirilsin. Çünkü Yozgat'ımız sahipsiz. Ama en azından zırhlı birlik gelirse Yozgat'ımız kalkınır. Biz büyüklerimizden bunu istiyoruz, rica ediyoruz. Lütfen sahip çıksınlar Yozgat'ımıza. Zırhlı birliklerin gelmesini istiyoruz yani.
Valla ben şuna inanıyorum, ben emekli bir askerim. Bütün askeri birliklerin şehrin dışında olmasını temenni ederim. Yani öyle daha güzel olur. Şehrin içinde olması sakıncalı.
Güzel olur. Yozgat'ın sanayisi gelişmiş bir yer değil. Yozgat'ın bildiğim kadarıyla esnafın en çok istifade ettiği devlet memuru. İşte esnaf zayıf. Böyle bir birlikler gelirse herhalde esnaf az çok bir şeyler kazanır diye düşünüyorum yani.
Getirilsin daha güzel olur.
Yani askeri olan her şeyin Yozgat'ta olması gerekiyor. En başta biz Acemi Birliği'ne bile razıyken zırhlı birliği demek daha güzel. Daha büyük bir yatırım, en azından fabrikanın olmadığı bir ilde bu bir yatırım sayılır.
Tabii ki getirilsin. Memleketimize katkısı olur. Ben şehit babasıyım daha 10 günlük.
Başın sağ olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Tabii ki isterim. Memleketim için askeriye de gelsin, zırhlı birlikte gelsin. Faydası var.
Getirilmesi iyi olur tabii. Memleketimizde sanayi üretimi olmadığı için memleketin kurtuluşu öğrenci ve bu tarz devletin yatılı imkanlarında polis okulu gibi, zırhlı birlikler gibi, üniversiteler gibi mümkün olduğu kadar bu tarzda bu memleket artık öğrenci ve asker şehri olmalı.
Teşekkür ederiz.